Ba bacanak.
Bacanak.
Kolay gelsin.
Sağ olasın bacanak.
Neyinin sen burada mı çalışıyorsun?
He bacanak, burada çalışayım.
Allah Allah.
He, sen neydin oğlum burada?
Hiç ben de öyle gezeyim. Bizim orada kahve makinesi ister de bacanak. Baktım ha bak orada var.
Bacanak, oğlum sen kahve makinesi boş ver. Ben sana espresso makinesi vereyim.
Espresso mu?
He, ama sen nereden bilirsin? Sen cahilsin şimdi bacanak. Hani bu mırra gibi bir şey oluyor. Sosyete versiyonu.
Ekspres, espresso'yu ben bilmem oğlum. Espresso'yu bilmem bacanak ben. Rahmetli anam beni espresso'yla büyüttü beni. Ben espresso'yu içmeden ben kapıdan dışarı çıkıp salmazdı beni. Sen, sen bana elle celle adam belli bacanak ha.
He belli bacanak, belli.
Ya ana ondan alak.
E yürü seni götüreyim o zaman.
Şimdi benim avradın doğum günü ya bacanak. Ona dedim hediye alayım dedim.
He, sen var ya işini bilin ha. Yürü ha sana göstereyim. Gel bacanak. Aha burada makinemiz.
Şu mu?
He.
Ha. Hmm.
Heh. Aha çalışık.
Aha. E, kahve mi yapayım şimdi ha?
He bacanak.
Allah Allah. Bu zamanda avrat olma da kolay ya. Bacanak her, her şeyi makine yapıyor.
He tek bir tuşla her şey oluyor vallahi bacanak.
Vallahi her şeyi makine yapıyor. Her, her şeyin makinesi çıkmış. Avratlık yapmaya ne var bu zamanda? Vallahi. Acı bir dedim bacanak. Şundan alayım. Bu elektrikli süpürge değil mi bu?
Oğlum sizin süpürgeniz yok muydu?
Var. E, eskidi o.
Ha.
O eskidi, onu değişeceğim ben.
Ey bacanak onu da verek sana.
Ha, bir tane de bundan alak bacanak biz.
Tamam.
Ha bacanak. Yalnız sana bir şey diyeceğim. Benim kartta limit yok da. Az senin karttan çektirek biz bunları. <laughs> Benim kartın limiti bitti. Avrat limiti bitti. Benim limit yok.
E bacanak tamam da karta gerek yok ki oğlum.
Allah Allah.
He açık hesaba verik biz.
A açık hesap. Öyle bakkal şey, şey gibi.
He verik vallahi açık hesaba.
İyi. İyi vallahi. O zaman bacanak şey ne?
Hı.
Şu çamaşır makinesi de alayım ben. Bir tane benim çamaşır makinesi eskidi. E, ses sessizlik. Evin içinde gezik.
He. E tamam bacanak verek.
He tamam.
Verek bize de para lazım zaten.
E, e, en iyisi hangisiyse sen bana bir tane çamaşır makinesi ver.
E tamam ben sana en iyisini vereceğim bacanak.
Tamam. Gel, gel buraya. Gel buraya bacanak. Ha bir de bundan ver bacanak. Do dolap. Ben, bu, bu büyükmüş. Bu büyükmüş. Bak içi büyük bunun.
He.
Bir, bir tane de bana dolap ver.
Oğlum senin dolabın vardı tamam yeni aldıydın.
O, o eskidi. O, o, o da eskidi bacanak. Yalnız e, çamaşır makinesiyle e, bu aynı renk olsun. Takım olsun.
Takım.
Ha, bir de bulaşık makinesi ver. Aynı, aynı renk siyah.
E tamam ona da bakak.
O, o, o da eskidi.
Ha o da mı eskidi?
Bulaşık makinesi de eskidi.
E bacanak zembüsü yenge.
O, o da eskidi. Esas onu da değişmem lazım da. E, o beni döver.
Ha doğru.
Yoksa şimdi elli yerde değişirdim de o beni döver o.
Tamam. Acı bir de televizyon. Şimdilik başlıyor ya bacanak. Maçları ben küçük gözüm bozuk gözeye göremeyeyim ya. Şu büyük ekrandan bir tane ben televizyon ayarla. Bu, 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 bunu da aldım bacanak.
E, tamam bunu da sarayım. Tamam.
Tamam, nasıl olsa açık hesap değil mi?
Yani.
Tamam. Bundan. Ha, bir de su sebili alak. Su sebilim yok. Giden gün komşu aldı gitti, bir daha getirmedi. Bir de su sebili yazsam ben.
Ey bacanak.
Tamam.
E, otur.
Tamam, hepsini yazdık değil mi?
He.
Allah razı olsun. Şey ettik bacanak. Şu ütüyü de dedim alayım da dedim. Ütü de yok ya bizim evde.
Oğlum bacanak o ütü değil ki. Blender.
Bilendir mi? Allah Allah, ben bunu ütü belledim ya. Böyle şu, şurada bastaki buhar muhar atıyor ya. Ha, neyse bunu da alak. Değil mi? Blender'ımız da olsun evde. Yazık benim avrat yorulmasın. Ha, tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
O kim lan?
Güzel günlerde kullanın inşallah.
O konuşan kim bacanak?
Bizim müdür bacanak.
Ne müdür ya? Oğlum küçücük çocuğu müdür mü ettiniz burada? Niye böyle yirmi üç Nisan mı? Niye oturttunuz bunu siz burada?
Bacanak küçük değil oğlum. Boyu kuttuk onun.
He, boyu, kutluk boynu mu? He, yazık. Sağ olasın babacığım, Allah razı olsun.
Bacanak sen bunları aldın iyi hoş da iki tane kefil lazım ama sana.
Ne kefil oğlum? Sen bana kefil mefil demedin. Açık hesap al git dedin. Birini sen, sen öder ya, birini sen ol. Ee, tek kefilini de bulacağım. Ben acı benden de bir tane isten yani. Aha, baldız geldi. Baldız, sen ne geldin ya?
Aa, taksit ödemeye geldim enişte, sen ne gezdin?
Taksit ödemeye mi geldin?
He.
Ha. Ben de acı evin ufak tefek eksiği vardı, onları alayım dedim. Akif de burada çalışıyormuş ya.
He.
Ha, sen niye geldin? Ben o ikinci kefil de geldi. <laughs> Ben kefil değildin ya. <laughs>
Al bacım bizim taksitten düş ha.
Ha, ikinci şeyi de. Baldız. Yaklaş. Şimdi ben acı otoberi aldım da iki tane kefil isteylermiş ya. Birini Akif ettim de acı birini sen ol ya.
Bir de sana kefil mi olacağım ben enişte? Dünya kadar borcum var ba. Altınlarımı alayım alayım vermeyin. Gelmiş bir de kefil olayım. Bak Akif, eğer sen de kefil vekil olursan akşam eve gelme. Git bacanağında kal.
Baldız acı git sen bana kefil mefil olma ya. Koda git kefil mefil olma sen bana, ben başka kefil bulurum. Nerede söz eden çok senin avradın ya. Vallahi ben yerinde olsam boşarım onu Akif. Vallahi boşarım yani bunun kahrı çekilmez. Benim avrada şeyler belli değil mi ama senin avrat benden kötü. Vallahi billahi.
Selamünaleyküm Akif.
Aleykümselam abi.
Ne diyorsun, nasılsın?
İyiyim Ali abi, hoş geldin. Hayır inşallah, nasıl yardımcı olabilirim sana?
Hoş bulduk. Ya hiç sorma Akif ya. Ya avratla dövüştük de acı bir hediye alayım, barışma hediyesi ya.
Ha.
Barışmıyor benden.
Ey tamam, ben sana yardımcı olayım. Yeni bir mal geldi elime, gel bak.
Aha. Kefil buldum.
Bak Ali abi bu yeni geldi var ya on numara.
Ha.
Böyle.
Ne işe yarıyor?
Ali abi. Ali abi şuraya bir imza abi ya.
Ne imzası hayri?
Şura, sen at da söyleyeceğim. Şu şuraya hemen.
Tamam da ne aldı?
Şu şuraya.
Ne aldı?
Ya hala imza at hele sen. Heh. Eh, tamam, Allah razı olsun.
Ne bu hayri?
Bir, bir dakika Ali Akif. E, ikinci kefil de Ali abi. E, bir, öteki kefil de sensin. E, hemen şey eder.
Tamam da ne kefili hayri?
E, Ali abi acı biraz öteberi aldım da. E, o, he kefil ha.
Ha bu mu? Ha buysa bir şey dermiş ya.
He bir şey almadım. Ha bir şey bir şey almadım ya Ali abi.
Tamam.
E, şey, ben geleyim.
E ben işlemleri onaylatayım o zaman. Müdürüm şu girişleri yapar mısınız size zahmet?
Akif. Allah'tan hayri fazla bir şey almadı ha. Ütü müydü ne aldı eline bir şey aldı.
He sen öyle belli Ali abi. Hele bak kamyoneti doldurdu.
Bacanak! Ya o tost makinesini unutmuşum ya. He, neyse onu da sonra gelir alırım ben. E, tamam. Geri, geri gidelim.
Gitti. Akif.
Efendim Ali abi.
Bunların parasını biz verecek mi değil mi?
Maalesef.
Gitti benim emekli galiba.
Benim de maaş gitti Ali abi.